Yunanistan'ın güzel tatil bölgesi Volos'tayız arkadaşlar. Bakalım söylendiği gibi fiyatlar çok mu pahalı, çok mu ucuz? Şimdi Marina'daki restoranta gidiyoruz. Olmazsa olmazlar ouzo, peynir, salata ve kalamar patatesi, sosu, ouzo rakısı. Bakalım ne kadar gelecek. Türkiye'de bunu aşağı yukarı 3-4 bin liraya yiyebiliriz. Hem servisi hem güler yüzüyle çok güzeldi. Çok memnun kaldık. Kalamarlar harikaydı. Hepsi duble geldi. Patatesde, peynirde, kalamarda, salatada. Ouzo rakısı 20'likti. Çok güzel tadı var bizim rakı gibi. Suyu da ücretsiz ve yanında tatlı ikram ettiler ve 30 euro tuttu bütün hesap arkadaşlar. Fişte görüldüğü gibi 30 euro. 30 euro yaklaşık 1000 lira civarında bir Türk lirası. Yunanistan gerçekten çok ucuz. Kaptan Abi kanalındasınız. Herkese teşekkür ederim.